Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size Emanet dizisinin gelecek bölümüyle alakalı önemli bilgiler paylaşacağım. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum ve yeni bölümle alakalı bilgiler öğreneceksiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Yaman ve Seher'in Sevgililer Günü'nü kutlamasını istiyorsanız ve ayrıca Zuhal ile İkbal'in konaktan gitmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim arkadaşlar. Seher ve Yaman ne zaman evlenecekler? Seher'i bekleyen büyük sürpriz ne? İkbal ve Zuhal amacına ulaşacak mı? Yaman ve Seher Sevgililer Günü'nde ne yapacak? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde düğün hazırlıkları tüm hızıyla devam edecek. Seher ve Yaman evlenecekleri için çok mutlu olacaklar. Ama onları bu yolda büyük bir tehlike bekliyor. Eğer onlar bu tehlikenin farkına varmazlarsa ilişkileri zarar görecektir. İkbal hatırlarsanız önceki bölümde yeni bir plan daha yapmıştı. Seher de evlilik sözleşmesinin içeriğine bakmadan imzalamıştı. Eğer Yaman evlilik sözleşmesinin içeriğini okursa çok üzülecek. Sonrasında da Seher'in kendisine böyle bir şey yapacağına inanmak istemeyecek. Çünkü evlilik sözleşmesinin içinde sözleşmenin altı ay geçerli olduğu yazıyordu. İki ihtimale göre de Seher'i artık büyük bir tehlike bekliyor. Seher, Zuhal ve İkbal'i affederek kendi sonunu hazırlamış oldu. Yaman sözleşmeden dolayı Seher'le evlenmek istemeyecek. Ama sonradan kararından vazgeçip ona bir ders vermeye çalışacak. Bunun sonucunda da Yaman Seher'le evlenip ona eziyetler edecek. Diğer ihtimale göre de Yaman Seher düğün gününde rezil edecek. Herkesin içinde Seher'in kadınlık gururu ile oynayacak. Seher de bu olanlara dayanamayıp orayı terk edecek. Ama büyük ihtimal ile Yaman sözleşmeyi şimdilik fark etmeyecek. Sonrasında da Yaman Seher'le evlenecek. Yaman Seher'le çok güzel günler geçirecek ve sevgililer gününde ona altın kolye ve yüzük alacak. Hatta Yaman Seher'le bir haftalık tekne turuna gidecek. Onların bu mutluluğu maalesef fazla uzun sürmeyecek. Yaman sözleşmedeki maddeyi fark edecek. Bunun sonucunda da Yaman Yusuf'un velayetini alıp Seher'den boşanacak ve ona her zaman kötü davranıp onu azarlayacak. Sonrasında da Yaman Seher'i konaktan kovacak. Seher de İkbal ve Zuhal'e güvenerek kendi sonunu getirmiş olacak. Yaman sevgililer günü yaklaştığı için Seher'e pırlanta kolye ve yüzük seti alacak. Seher de bunu görünce çok sevinecek. Ardından Yaman Seher'i tekneyle geziye götürecek. Yaman ve Seher güzel zaman geçirecek. Ama Yaman ve Seher zorlu günler de bekliyor. Çünkü Yaman Zuhal'in konuşmalarından sonra iyice şüphelenmeye başlamıştı. Yaman ilk zamanlar Seher'e güvenecek. Ama sonradan İkbal'in sunduğu sahte kanıtlar her şeyi alt üst edecek. Çünkü Yaman hiçbir araştırma yapmadan İkbal'e güvenecek. Tabi Yaman'ın Seher'e güvenmeyişi büyük bir hataya düşmesine neden olacak. Seher Yaman'a bunların gerçek olmadığını söyleyecek. Ama Yaman Seher'e inanmayıp ona hakaretlerde bulunacak. Seher de bu hakaretleri kaldıramayıp Yaman'ın hayatından çıkacak. Artık Seher ve Yaman için zorlu günler başlıyor. Çünkü ikisi de aşkları için çeşitli sınavlardan geçecek. Yaman'ın sınavı güvensizlik sorunu üzerine olacak. Seher'in sınavı ise Yaman'dan ayrı hayatına devam edememektir. Tüm bu olaylardan en çok Seher etkilenecek. Çünkü Seher'in kadınlık gururu çok kötü bir şekilde kırılacak. Bu yüzden Seher artık Yaman'ın yüzünü dahi görmek istemeyecek. Yaman ise Seher'e kızgın da olsa onu aklından çıkaramayacak. Her defasında onunla geçirdiği anıları gözlerinin önüne serecek. Ama sonradan Ziya ve Arif Baba gerçeklerin bu şekilde olmadığını belirtecek ve Yaman iyice şüphelenmeye başlayacak. Çünkü bunların bir iftira olduğu aklına gelecek. Gerçeklerin peşine düşen Yaman'ı bu yolda büyük bir pişmanlık bekliyor. Bunun üzerine Yaman Seher'in peşine düşecek. Ama onu bir süreliğine hiçbir yerde bulamayacak. Yaman bu hatanın vicdan azabıyla yaşayamazken İkbal'in kötülüklerini de görmeye başlayacak. Özellikle Neslihan ve Cengel İkbal'in gerçek yüzünü Yaman'a anlatacak. Yaman da İkbal ve Zuhal'in beş parasız bir halde konaktan atacak. Ali ve Kiraz İbrahim ve Kara'yı sevgili etmeye çalışacak. Tabi onları sevgili ederken kendileri sevgili olacak. Ali ve Kiraz'ın sevgili olmasıyla dizide sürprizler yaşanacak. Çünkü Ali ve Kiraz sürpriz bir şekilde evlilik kararı alacak. Bunun üzerine Ali ve Kiraz'ı güzel günler bekliyor. Yaman ve Seher birlikte daha çok zaman geçirecek. Çiftimiz birlikte zaman geçirdikçe birbirini daha iyi tanıma fırsatı elde edecek. Ayrıca Seher Yaman'ı kıskanmaya devam edecek. Yaman da Seher'in bu kızgın tavırlarına bir anlam veremeyecek. Ama sonradan Seher'in kendisini kıskandığını anlayacak. Bunun üzerine Yaman çok sevinecek. Çünkü Seher'in kendisine aşık olduğunu fark edecek. Yaman bunu fark ettiği gibi Seher'i daha çok sinirlendirmek isteyecek. Sonradan da Yaman sadece Seher'i sevdiğini ona ilan edecek. Yani çiftimiz arasındaki bağ bu aşk ilanıyla daha da güçlenecek. En son İkbal Zuhal'i Londra'ya gönderdi. Nedeni de Seher hakkında sahte mektup hazırlatmaktı. Zuhal bu sahte mektubu hazırlatacak ve Zuhal konağa döndüğünde tüm sahte kanıtları Yaman'a verecek. Sahte kanıtları gören Yaman ilk başlarda hiçbirine güvenmeyecek. Ama sonradan içine şüphe düşecek. Seher'den iyice şüphelenince tüm olanları Seher'e soracak. Seher de hepsinin sahte olduğunu belirtecek. Sahte kanıtlar o kadar gerçekçi olacak ki Yaman ve Seher'e güvenmeyecek.
Bu yüzden iki ihtimal söz konusudur. Birinci ihtimalde Yaman Seher'i konaktan kovacak ve bir daha asla Yusuf'u ona göstermeyecek. İkinci ihtimalde ise Yaman Seher ile evlenecek. Ama Yaman evlilik boyunca Seher'e her gün hakaretler edecek. Seher de bu hakaretlere dayanamasa da Yusuf için katlanmak zorunda kalacak. Gerçekler şimdilik ortaya çıkmayacak. Ama sonradan gerçekler mutlaka ortaya çıkacak. Bunun üzerine Yaman büyük bir hata yaptığını fark edecek. Hatta Yaman kendisinden nefret eder hale gelecek. Çünkü Seher'e güvenmeyip ona etmedik hakaret bırakmadı. Bunun üzerine Yaman tüm hatalarını telafi edecek. Ve bu sefer Seher'le gerçekten evlilik yapıp bir daha asla onu bırakmayacak. Yani İkbal de sonunda başarısızlığa mahkum edilecek. İbrahim Kara'ya tamamen aşık oldu. Ama Ali İbrahim'e Kara'dan uzak durmasını emretti. İbrahim gönlüne laf geçiremediği için Kiraz ile işbirliğine girecek ve Kara'yı etkilemeye çalışacak. Ama Ali Kiraz'ın yine sözünü dinlemediğini görürse iyice sinirlenecek. Çünkü Ali her defasında Kiraz'ı uyarıyor ama Kiraz da kendi kafasına göre hareket ediyor. Bu olaylar yüzünden Ali ve Kiraz arasında bir sorun yaşanacak. Sonradan Ali her şeye rağmen Kiraz'ı affedecek. Bunun üzerine çiftimiz arasındaki sorun çözülmüş olacak. Yaman önümüzdeki bölümlerde İkbal ve Zuhal'in kötülüklerini görecek. Bunun sonucunda da onları cezalandıracak. İkbal ve Zuhal de hapse girecek. Selim de ölerek diziye veda edecek. Yaman ve Seher de yeniden evlenecek. Bunun üzerine Seher hamile kalıp Yaman'ı baba yapacak. Kiraz ve Ali de evlenip çok mutlu olacağını söylemiş olalım. Begüm de Osman amcayı öldürdüğü için tutuklanıp hapse girecek. Böylece dizimizin mutlu bir son ile biteceğini belirtelim. Umarım dizimiz finali olmaz ve tüm heyecanıyla kaldığı yerden devam eder. Peki sizce Yaman, İkbal ve Zuhal'e güvenecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.